Geldiniz Rico'lar Sinyorların yirmi beşinci bölümüyle sizlerle beraberiz. Bugün mükemmelliyetçilik hakkında konuşacağız ve ilk sorumuz da şu: mükemmel ne demek? Hiçbir eksiği veya kusuru bulunmayan kişi olarak, e, söylüyor ve ben böyle birini tanımıyorum. İnsanların neden bazı şeylerde mükemmel, e, olmasını istediğini de çok iyi anlayamıyorum. Çünkü, e, şu anda başarılı olan birçok kişi mükemmel başlamamış ama şu anda mükemmele daha yakın. Aristoteles'in bir sözü vardı. Atto ve potenza diye iki tane kavram var. Atto böyle mükemmel, mükemmel yani gerçekleşmiş demek. Potansiyelini gerçekleştirilmiş denen her şeye atto diyor. Bir de potenza diyor. Potenza da potansiyel. Ölünce tüm potansiyelini doldurmamış oluyor hala diyor. Yani hiçbir zaman tamamen tüm potansiyelini dol- dolduramıyorsun diyor. Ve mükemmeliyetçiliğe baktığımız zaman da hep böyle bir tamamlama hissi var. Öyle bir hissiyatı var. Oraya bir yönelme var. Ve bence böyle düşünen insanlar hata yapmaktan kaçınıyor. Hata yapmaktan kaçınınca ne oluyor? O zaman hiçbir şey deneyemiyorsun. Deneyemeyince de eğer deneseydin ne olurdu hiçbir zaman bilemezsin. Yani yirmi yıl sonra veya otuz yıl sonra bu otuz yıl geriye bakıp acaba deneseydin nasıl olurdu diye bir şey sormak istemiyorsan kendine, hata yapmaktan kaçınmayacaksın. Çünkü şu anda mükemmel olan her insan mükemmel başlamamış. Mesela Billie Eilish. Billie Eilish'in ilk, e, şarkısı Ocean Eyes ve Ocean Eyes'ı SoundCloud'a yüklemiş uyumadan önce. Ertesi gün iki bin on altıda on dört yaşında yay-, yayınlamış şarkıyı. Ve bir gün içinde uyandığı zaman, e, SoundCloud'da en çok dinlenen şarkı olmuş. Şarkısı çok mu güzeldi? Hayır. Prodüsörü çok mu iyiydi? Beat'i çok mu iyiydi? Sesi çok mu iyiydi? Hayır. Ekipmanı çok mu iyiydi? Hayır. Her şey çok mu güzeldi? Ortama her şey uygun muydu? Belki değildi. Ama orada bunu denemesi ona bir artı sağlamış. Çünkü en azından ne olacağını görmek istemiş. mister Beast. mister Beast'i tanımayan yoktur herhalde. Jimmy, bro. If you have like extra cash, hit me up, bro. Nasıl? mister Beast üç dört yıl boyunca, e, oyun videoları koymuş ve kırk bin abone kazanmış. Ondan sonra, e, birkaç tane challenge yapıp altmış bin aboneye ulaşmış. Sonra bir, e, sponsorluk almış ve kazandığı bütün parayı sponsorluktan insanlara vermeye başlamış. Ve onu da YouTube'a çektiği için, YouTube'da da böyle bir içerik daha önce olmadığı için o videoda abonelerini ikiye katlamış. Adam bakayım deneyim nasıl olur demiş.
Bir şeyler denemiş ve ikiye katlamış abone sayısını. Mükemmel zaman diye bir şey yok. Ama ortamın sana daha elverişli olduğu zamanlar var. Yani mesela e, biriyle konuşmak istiyorsundur. Yan yana gelmişsinizdir. O ortam mükemmel olması için o kızın senin sorduğun şeye güzel cevaplaması gerekiyor. Senin iyi kokman gerekiyor. Kızın senden tiksinmemesi gerekiyor veya yani orada aslında tamamen o kadar fazla faktör var ki mükemmel olması için ortamın. Yani onların hepsini kontrol edebilsen zaten söylediğin şeyin söylediğin şeye odaklanamayacaksın. Yani eğer birçok şeye odaklanırsan mükemmel olmak için bir taraftan çıkıyor yani. Ee, on tane şeyi aynı anda yaparsan muhtemelen yarısı veya çoğu hiçbir şey yaramayacak ve e, istediğin şeyde ulaşamayacaksın. O yüzden benim demeye çalıştığım, her şeyde mükemmel olmak yerine böyle bir alanda kendini böyle geliştirerek, tamam bu böyle oldu, bu böyle olsun, gördüm hatamı, peki burada böyle yapayım. Yani her şeyi bir anda değiştirmek değil de kendini böyle analiz ederek her adımında, tamam bu böyle oldu, tamam artık bunu değiştireyim böyle yapayım. Bu böyle oldu, bunu değiştireyim böyle yapayım. Çünkü aynı anda birkaç şeyi değiştiremezsin. Adım adım değiştirebilirsin. Bunun da zaman gerektiriyor. Ee, bunun için de birazcık sabırlı olmak gerektiriyor ve bu birazcık sıkıntı olabiliyor bazen. Ama eğer gerçekten e, geliştiğinizi görürseniz bu sabrınızı da iyi yönetebileceğinizi düşünüyorum. Bu bin altı yüzlerde Barok döneminde, e, Rönesans'tan sonra insanlar daha çok böyle şiirlerinde, eserlerinde anlatmak istediği şey yerine insanlar anlatmak istediği şey yerine nasıl anlattığına daha çok önem vermeye başlamış. Yani mesela e, Giovanni Battista Marino veya Giordano Bruno gibi adamlar o dönemde, Barok döneminde büyük adam sayılmış ama Rönesans kadar büyük adam yetiştirmemişler. Yani Barok dönemindeki adamlar Rönesans'taki adamlar kadar büyük değiller. Neden? Çünkü bu adamlar anlatmak istedikleri şey yerine nasıl sunduklarına daha fazla önem vermişler. Ve böyle olunca da, yani içeriğinle nasıl anlattığın dengeli olmayınca da bazen hani biri çok iyi, biri çok kötü oluyor ve o zaman da insanlar seni yeteri kadar iyi anlayamayabiliyor ve o zaman da çok iyi bir sanatçı olamıyorsun. Yani büyük adamlar, Giovanni Battista Marino gerçekten büyük bir adam ama bir Leonardo da Vinci kadar büyük bir adam değil. Veya bir Michelangelo gibi büyük bir adam değil. Hem içeriği hem ifade ediş şekli olsun güzel bir şekilde yansıttığı için o adamlar daha büyük sayılmış. Ama bu adamlar sadece bir tarafını çok iyi, e, geliştirmek istediği için diğer tarafından kaybetmişler.
O yüzden de e, mükemmeliyetçi olmak bir alanda çok iyi olmak değil de böyle dengeli bir şekilde böyle eksik taraflarını fark edip tamam, bir sonraki sefer daha nasıl geliştirebilirim bunu? Ee, okey, böyle bir eksik var. Bunu daha düzeltebilirim. Böyle ilerleyelim. Daha iyi bir şekilde olmasını sağlayalım. Daha böyle daha kısa sürede yapayım bunu. Bunda gelişeyim, daha güzel olsun. Ama hiçbir zaman ya bu olmamış falan filan. Bakın gençler, şöyle bir şey var. Eğer siz yaptığınız şeyi kendiniz, sadece kendiniz yargılıyorsanız çok büyük hata yapıyorsunuz. Çünkü şu anda her şey market karar veriyor. Siz bir şey ürün yaparsanız ve ürünü markete çıkartırsanız ürünün değerini market belirleyecek. Çünkü siz market değilsiniz. Siz bütün insanların bakış açılarını aynı anda düşünemezsiniz. Birisi bir şey düşünüyorsa diğeri başka bir şey düşünebilir. Sadece hani kendinizin eleştirisi yüzünden o şeyi markete çıkarmamayı asla düşünmeyin. Öyle asla kendiniz engel olmayın ki, e, yaptığınız şeye. Çünkü her şeyi market belirliyor. Bu bölümün sonuydu Rico'lar. Eğer sorularınız varsa Sinyorlar Discord'una katılmayı unutmayın. Aşağıda linki bırakacağım. Ee, oradan haftalık e, soru cevap gibi yapmayı düşünüyoruz veya oradaki soruları bölümlere yansıtmayı düşünüyoruz. O yüzden e, oraya da katılmayı unutmayın. E, abone olup beğenmeyi de unutmayın eğer YouTube'daysanız. Görüşmek üzere gençler. Tengo la pampra prendia.